Arkadaşlar merhabalar. Muğla Ortaca Varlıklı Emlak Yaşar Yıldız. Bugün sizlere Dalyan'da bulunan İztuzu plajında caretta carettaların denize salınmasını hep birlikte göreceğiz. Burada caretta carettaların hastanesi var. Yaralananlar vatandaşlar tarafından bu hastaneye getiriliyor. Burada gönüllü olaraktan üniversitede bakımları yapılıyor. Bakımları yapıldıktan sonra da normal yaşam şartları oluştuğunda tekrardan denize bırakılıyor. Şimdi bunları an ve an birlikte yaşayacağız.
Denizlerin tanrısı Talay tekrar denizlere geri dönüyor.
Arkadaşlar şimdi yetkililerden kaplumbağamızla ilgili bilgiler alacağım. Buyurun.
Talay yaklaşık 10 aydır bizimle birlikte. Bugün Dünya Deniz Kaplumbağaları Günü dolayısıyla denize salınmasına karar verildi. İyileşen bir kaplumbağamız. Üzerine takılan uydu cihazı sayesinde DEKAMER ana internet sitesinden tüm isteyen vatandaşlarımız girerek Talay'ın nerelerde gezdiğini, hangi sularda beslendiğini takip edebilecekler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bilmeyenler olabilir diyerek Türk mitolojisinde denizlerin tanrısı, deniz tanrısı anlamına geliyor. TUİ Koruma Vakfı'nın desteğiyle de bunu nereye göç ettiğini, nerelerde dolaştığını, nerelerde beslendiğini takip edeceğiz. Bugün Dünya Deniz Kaplumbağalar Günü olması vesilesiyle Herkes caretta caretta'yı biliyor. Onun söylemesi çok kolay olduğu için ama bunlar yeşil deniz kaplumbağası. Caretta değil bunlar. Latince adı söylemesi biraz zor. Ben söylesem de hafızanızda yer etmeyebilir. Chelonia mydas diyoruz. Zor olduğundan dolayı da kimse öğrenemez. Ama yeşil deniz kaplumbağası ve denizlerin çayırlarını yiyor. Denizlerin otlarını yiyor. Yani bu vejeteryan bir tür. Bugün hem bu türü tanıtmak hem de merkezimizde iyileşen 4 adet yeşil deniz kaplumbağasını da gönderme törenini yapacağız. Bir tanesine cihaz taktık. Tabii diğerleri bundan çok daha küçük. Bunun yanında bu 15-20 yaşlarında, onlar 8-10 yaşlarında daha küçük bireyler. Dolayısıyla bunların hepsini birden saat 7 gibi aşağıdan göndereceğiz. Tabii bunların hepsinin farklı bir problemle merkezimize geliyorlar. Bunda mesela olta takılması ve sindirim kanalı boyunca devam eden bir misina vardı. Eğer onu almasaydık bağırsağı kesebiliyor. İşte yaklaşık olarak 9 aylık tedavinin sonunda bu kaplumbağanın bağırsaklarının tedavisi tamamlandı ve denize gidebilecek duruma geldi. Peki denize gidebileceğini nasıl anlıyoruz? Kaplumbağa rahat bir şekilde suyun içine dalabiliyor ve kendi kendine beslenebiliyor. Bunu test ettikten sonra bu kaplumbağanın artık taburcu olabilir anlamına geliyor. Tabii ki bugün 16 Haziran'a denk getirerek de dünyada farkındalık anlamında Deniz Kaplumbağaları Günü'nde bunun da gönderimini yapacağız. Diğer türlerimiz havuzlarında. Eğer istiyorsanız hem merkezimizi rahat bir şekilde tanıtabilmek için o havuzlardaki kaplumbağaları da tanıtalım.
Evet, burada yaralı bir kaplumbağamız var. Adı Ladin. 35-40 yaşlarında, dişi. 46 kilogrammış. 02.10.2020 tarihinde İzmir Alsancak'ta gelmiş. Dalma problemi var. Arkadaşlar burada da bakıyorum. Pamucak 20-25 yaşlarında, cinsiyeti bilinmiyor. Kafa travması sebebiyle dalma problemi varmış.
Kaybettik hocam. Kaybettik burada panikleyince. Abi kaç yaşında? 8-10. 8-10 arasında.
Onu da al, onu aşağıda al.
Diğer ikisi nerede?
Ay bir tane daha gelecek. 4 tane gidiyor bugün.
Buraya bir tane daha gelecek.
Talay nerede?
Burada hemen.
Bir şöyle müsaade edin arkadaşlar şimdi. Hocam sizin bir genel bilgilendirmeyi yaptım. Ondan sonra belediye başkanı, ondan sonra da tabii bir olsun ya başkanım.
İçeri koyacağız istersen. Telefon yanımda değil. Benim de yok.
Başkanım söylersiniz.
Benim şeyde. Koy koy.
Serhat Bey başkanım işte siz de bir söylemek ister misiniz?
Kaymakam Bey konuşma yapacaksınız. Hepsini bir arada çek, tamam mı? Sen kendi videolarını
Evet arkadaşlar, şu anda kaplumbağalar teker teker geliyor. Şu anda 3 normalde bunlar 4 arkadaş ama şu anda 3'ü geldi.
Şimdi şurayı boşaltalım arkadaşlar. Bir tane daha geliyor şey.
Bir tane daha
Şu anda dördüncüsü de geliyor.
İstersen karşıya geç, oradan daha rahat.
Tamam arkadaşlar, şey yapın, şöyle bir ortalığı boşaltın. Tamam. Evet, saygıdeğer misafirler, öncelikle hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, saygıdeğer misafirler. Bugün Dünya Deniz Kaplumbağaları Günü ve biz bugünün kutlaması adı altında merkezimizden tedavi olan 4 adet deniz kaplumbağasını doğaya göndereceğiz. Bu kaplumbağalar herkesin bildiği caretta caretta değil. Biz bu türün tanıtılmasına ve bunların da denizlerimizde nerelerde dolaştığının takip edilmesini izleyebilmek adına bir tanesine uydu cihazı taktığımız Talay ismi verilen kaplumbağanın diğer 3 tane de bir tanesi AKD, Akdeniz Koruma Derneği tarafından merkezimize tedavi edilmek üzere bulunup gönderilen, bir tanesinin ismi Cemre, bir tanesinin ismi de BİLY.
Şeklinde isim verilen 4 adet yeşil deniz kaplumbağasını denizlerimize göndereceğiz. Ben her zaman bu çalışmalarımıza gerek üniversitemizin, gerekse valiliğimiz ve kaymakamımızın, gerekse belediye başkanımızın gerek destekleri ve katılımlarıyla, gerekse sivil toplum kuruluşlarının bizlere vermiş olduğu desteklerle bu çalışmaları yapıyoruz. Ve bunlar Türkiye'nin her yerinden bir aylığına gelen gönüllülerin katılımıyla desteklenerek yürütülüyor. Ben bu vesileyle şu an burada aramızda olan kaymakamımız, belediye başkanımız ve rektör vekilimize, dekanımıza ve diğer katılımcılara huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Şimdi kendilerine bu günün anlam ve önemine binaen konuşma yapmak üzere Sayın Rektör Vekilimiz Profesör Doktor İbrahim Kısaç hocamızı söz veriyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim Yakup Hocam. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Komutanım, değerli hocalarım, değerli misafirler. Öncelikle demin Yakup Hocamız diğer kaplumbağalar hakkında bilgi verirken, onlarla ilgili bazı şeyleri anlatırken duygulandığımı ifade etmek isterim. Gerçekten bizim kültürümüzde hepimiz de inanıyoruz ki her bir canlı değerli, hatta sadece canlı değil, cansız varlıklar da değerli. Burada maalesef bazı kaplumbağalara, işte yeşil kaplumbağalar ve diğer türlerden de bahsetti hocamız. Yani insan eliyle verilen zararları duyunca üzülmemek elde değil. Ve burada bu merkezde bu kaplumbağaların tedavi edilmesinden dolayı yine yani biz Pamukkale Üniversitesi olarak her zaman böyle bir çalışmanın olmasından ve bu tür çalışmalara destek vermekten mutluyuz. Öncelikle Yakup hocamızın nezdinde diğer tüm emeği geçen arkadaşlarımıza ve tüm çalışan arkadaşlara teşekkür etmek.
Varlıkları Koruma Genel Müdürlüğü ve şu an Muğla Valiliği bünyesinde Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün desteklerine bir kere daha teşekkür ediyoruz. Tabii ki en büyük desteğimiz de yerel yönetim. ORTACA Belediyesi, tabii ki önceden Dalyan Belediye'miz vardı ama şu an ORTACA Belediye'miz de bizim her türlü ihtiyacımızda, başta elektrik olmak üzere lojistik olarak her tür desteğimizde yanımızda oluyor. Başkanımızın yanımızda olması da zaten bizim için en büyük destek kaynağı. Bu nedenle Sayın Ortaca Belediye Başkanımız Alim Uzundemir'in de bizlere birkaç kelimeyle ifade etmesini, duygularını paylaşmasını rica ediyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Sayın Çevre Şehircilik Müdür Yardımcım, Sayın Hocam.
Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Günümüzde artık çağımızda insanların annesinin babasının bakmadığı bir dönemde hocama ve ekibine teşekkür ediyorum. Hakikaten bu sevgiyle olabilecek bir şey. Eğer doğayı ve hayvanları sevebiliyorsak, insanları sevebiliyorsak yapabileceğimiz bir şey bunlar. Ben bu DEKAMER için, Dekamer'de emeği geçen Yakup hocama ve çalışanlara ve bu organizede destek veren TUİ'ye sonsuz teşekkürler ediyorum. Diyeceklerim bu kadar. Sevgiler diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Tabii ki bizim için Muğla Valiliğimiz, Ortaca Kaymakamlığımız, gerek mülki amirimiz olarak gerekse bizim çalışmalarımızda bir gönüllü olarak sürekli bizim yanımızda bulunan, görev yaptığı sürece gece gündüz herhangi bir ihtiyacımızda bize cep telefonuyla her tür desteği veren ve gerekli bütün kanalları açan Ortaca Kaymakamımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz ve bütün organizasyonlarımıza katılması bizim için ayrı bir gurur kaynağı. Onun için Sayın Oktay Erdoğan Kaymakamımızın da duygu ve düşüncelerini paylaşmak üzere söz veriyorum. Buyurun Kaymakamım.
Teşekkür ediyorum hocam. Sayın Rektörüm, saygıdeğer hocalarım, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli ilimizden ve ilçemizden değerli protokolünden saygıdeğer misafirler, sevgili gönüllü hayvanseverler, kaplumbağalarımızın biliyoruz çok hem ulusal hem de uluslararası merakları şu anda bizi buradan izleyen ve canlı yayınları izlemek isteyen bütün izleyicilere ben buradan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii dalyanımız Ortaca deyince dalyan, dalyan deyince akla caretta geliyor. Caretta bizim hem arkadaşımız doğal artık bizimle birlikte yaşayan, bu ortamı bizimle birlikte paylaşan ve bizimle birlikte burada hayatını sürdürmeye çalışan bu güzel arkadaşlarımızı, değerli arkadaşlarımızın bugün yine hocamızın yaptığı bu programla kendi doğal ortamlarıyla buluşturma programına biz de katılmaktan memnuniyet duyuyoruz. Biz öncelikle tabii hocamızın verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler verdi az önce. Ben hocama özellikle teşekkür etmek istiyorum. O her defasında sağ olsun bize teşekkür ediyor. Yaptığımız aslında hiçbir şey yok. Ama onun bu kadar çalışması, arkadaşlarıyla da burada yapmış olduğu çalışmalar ben 4 yıllık görev sürem boyunca her an gördüm. Yaz, kış demeden 365 gün burada 7/24 mesai içinde olan arkadaşlarla beraber. Burada zaten bir yük var onların omzunda. Hem ulusal anlamda hem uluslararası anlamda bu sorumluluğu çok güzel yerine getiriyor. Bir de ekstra böyle programlarla bizleri davet ederek ekstra bir yük kendisine getiriyor. Ben ki teşekkür ediyorum kendisine. Bu programlara da yapıp da bizleri davet ettikleri için. Tabii bugün bu arkadaşlarımızı Bizimle beraber yaşayan, bu doğayı paylaşan arkadaşlarımızın maalesef bu durumda olmalarının nedeni de biziz bir yerde. Ama bugün onların tedavisini sağlayıp onları tekrar oraya denizde buluşturacak olan da biziz. Bu çelişkiden de inşallah bir an önce kurtulmak dileğiyle ben hepsini tedavisinde emeği geçen bütün herkese, hocalarımıza, herkese teşekkür ediyorum. Onların tabii tedavisi, onların neslinin devamı için çok önemli değil mi hocam?
Evet.
Yani belki eskisi gibi hareket edemeyecekler, eskisi gibi yaşayamayacaklar ama bu ortamda onların neslinin devamı, onların burada doğal ortamlarında tekrar aynı şekilde yaşamalarını sağlamak için onların tedavisi çok önemli. O yüzden DEKAMER çok önemli. O yüzden biz de Dekamer'in bu öneminin farkındayız. Malumunuz pandemi döneminde ancak bu kadar. Yani normalde milyonlarca izleyicisi veya milyonlarca ziyaretçisi olan bu arkadaşlarımızın bu sene pandemi dolayısıyla belki bu kadar olamayacak ama bugün televizyon, Facebook veya sosyal medya kanalıyla izleyecekler. Biz biliyoruz ki o gelen insanların hepsi aslında bunlar için elinden geleni yapıyorlar, yapmaya devam ediyorlar. Bu bir farkındalıktır. Bugün günü de Kaplumbağalar Günü nedeniyle de Deniz Kaplumbağaları Günü nedeniyle de zaten bir farkındalık oluştu. Biz umarım inşallah bir an önce pandemi şartlarından da çıkarak o arkadaşlarla daha çok bir arada olarak onların daha çok farkına varacağız. Yine eski günlerdeki gibi onların önce sağlıklı bir şekilde doğal ortamlarında yaşamalarını sağlayacağız. Sonra bu durumdaki bu arkadaşlarımızın da tedavilerini yapıp denizde inşallah doğal yaşamına dönmelerini sağlayacağız. Hocam ben tekrar teşekkür ediyorum size. Dediğim gibi 4 yıl boyunca bu enerjiniz maşallah hiç eksilmedi. Aynı gün aynı şeyleri sürekli aynı kişilere anlatmaktan bile yorulmadınız. Biz size özellikle teşekkür ediyoruz. Üniversitemize teşekkür ediyoruz. Pamukkale Üniversitemize, hocalarımıza. Belediyemize teşekkür ediyoruz. Bugün bu organizasyonda yine böyle bir programda emeği geçen arkadaşlarımıza, TUİ'ye teşekkür ediyoruz. Bundan önceki programlarda emeği geçen, otellerini açan, her türlü desteği veren bir sürü arkadaşımız var. Burada da olanlar var.
Evet.
Ben hepsine teşekkür ediyorum. Bütün kahramanlara teşekkür ediyorum. Onlar için çalışan, emek veren, perde arkasındaki herkese teşekkür ediyorum. Bu vesileyle hocam tekrar bunlara da geçmiş olsun diyoruz arkadaşlarımıza.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
İnşallah herhalde programımıza hemen geçiyoruz.
Evet. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Zamanı ekonomik kullanmak adına protokol olarak araçlara taşırken de görüntümüz olsun.
Tamam.
Araçlarımıza taşıyalım. Bunları sahile götüreceğiz. Biz de ister yürüyerek ister araçlarımızla sahile geçip gönderme işini yapalım.
Yürüyebiliriz hocam. Sıkıntı yok.
Evet. Yönlendirelim.
Biz de ucundan tutacağız.
Evet.
Tedirgin biraz.
Ben de sizi çekeyim. Gönülden destek vermiş olan herkese sonsuz teşekkürler. Toplum olarak yine iyi ki de varmışız. Böyle güzel insanlar var ki böyle güzel şeyler görebiliyoruz, yaşayabiliyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Evet. Evet arkadaşlar, bu arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Böyle güzel insanlara ihtiyacımız var.
Alalım ya, 2 dakika sonra ne olur?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Talay burada.
Talay en başta.
Yerlerine niye takmadınız abla?
Çünkü bunlar daha küçük.
Protokol bıraksın diyoruz da. Bir yerinden mutlaka atalım. Geçen sene hatırlayacaksınız. Protokol ucundan tutuyor hayvan. Hayvanları bırakırken mutlaka hani dağılalım aralarda. Yani
İmam abi. İmam abi. Pardon. Tamam dışarıdan
Pardon. Boşaltabilir misiniz alanı? Kimse olmayacak dediler.
Denizlerin otlarını içen türlerimiz, bunların yaşaması, bunların korunması denizlerimizin sağlığı açısından da çok önemli. Dear guests, I would like to repeat what I said in Turkish. We are going to release 4 green turtles today that rehabilitated at DEKAMER Sea Turtle Rescue Center in Turkey. These are the vegetarian green sea turtles. We want to raise the issue of these green turtles that vegetarian because they come across to the tourists where they are swimming in the sea. Not the loggerhead turtles that everybody knows.
Denizlerin tanrısı Talay tekrar denizlere geri dönüyor.
Evet arkadaşlar, Talay denize bırakılıyor.
Şu anda
Talay'ı dünyanın her tarafından takip edebilirsiniz.
Nerelere gidiyor? Nereye gidecek? Onun takibi DEKAMER bir işbirliğinde yapılan bir görüntü sevgili izleyenler bu. Üzerindeki verici bugün takıldı. Sizlere de canlı yayında aktarmıştık. Sizlere evet, şu anda tabii az önce de söylediğim gibi burada çok fazla insanın olması ister istemez kaplumbağaları ürkütüyor ve suyla buluşmaları konusunda biraz tedirgin oluyorlar. Evet.
Şu anda yeşil deniz kaplumbağası Talay ve artık edilebilecek sevgili izleyenler, yeşil deniz kaplumbağası Talay bugün üzerine simyenleri takıldı. Ortalama bir yıl gibi bir süre türleri bunların gidebiliyor ama tabii suyun üzerine çıkmalarıyla alakalı bir
Merhaba arkadaşlar. Caretta carettalarımızı özgürlüklerine İztuzu plajında bıraktık. Dünyanın her tarafında bunları izleyebileceksiniz. Açıklama kısmında bunları nasıl izleyeceğimizi yazacağım. Bugünkü yayınımızı canlı yayın yapmak isterdim ama olanaklar el vermedi. Onun için de videomu yarına hazırlamış olacağım. Sizlerle de paylaşmış olacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazarsanız da sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum.